Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la bir bölümde daha beraberiz. Dota bölümü.
Orada Hunger diyordu.
Evet. Şimdi Dota oynuyoruz. Baktık Hunger'da sorun çıktı internetle alakalı. Şimdi seçimdeyiz, single draft oynuyoruz. Karşımıza 3 tane hero geliyor. Keeper of the Light, Lone Druid ve Tidehunter var bende.
Kenan sen Keeper ol bence.
Aynen, iyi support.
Ben de Phantom Lancer olayım mı?
Dur be.
Tamam.
İyi.
Çok seviyorum ben Phantom.
Brewmaster, Gyro, Zeus.
Ama dur şimdi karşıyı bekleyelim. Bak bende Tiny de var yani gerekirse Tiny de oynayabilirim çünkü.
Brewmaster. Tiny oynasana sen. Sen seviyorsun Tiny'yi.
Ben Keeper alacağım.
Abi Phantom Lancer'ı da seviyorum. Phantom da güzel.
Brewmaster, Gyro, Zeus.
Gyro ya da Zeus al. Zeus olabilir yani.
Zeus.
O biz Wisp de işe yarar. Zeus. Ata sen mi aldın Zeus?
Tamam ben de Phantom olayım abi ya.
Hı-hı.
Bu arada Keeper'ın da build'ını açacağım şuradan. Çünkü ha. Ben Keeper'ı çok über oynamadığım için.
Bir de arkadaşlar şimdi diyeceksiniz bunlar pro değil falan.
Değiliz.
Değiliz yani.
Evet.
Değil.
Kenan geliyorum.
Gel gel.
Bakayım orta karakteri var mı? Ya tamam.
Kurye benimle beraber mi geliyor? Ha. Abi Keeper of the Light'a da bayılıyorum ya. Şu Observer koyup lane'e Q'sunu atmak.
Keeper da çok iyi.
Of.
Ben mi gidiyorum değil mi?
Hı hı.
Sen neydin?
Zeus.
Zeus.
Oo, mid mid. Wisp de inşallah iyi oynuyordur ya. Single draft'ta çıkan Wisp'ler genelde çok kötü denk geliyor.
Evet adam bakıyor böyle o parlıyor şeklinde.
<laughs> Wisp oynadınız mı hiç?
Belli olmuyor da.
Konuşabiliyor mu?
Bir kere oynadım.
Konuşabiliyor mu?
Ben o oynayışını hatırlıyorum senin Kenan.
<laughs> Çok kötüydü.
Ben manyak gitmiştim o el. Sonra safe to leave olmuştu. Sen küfredip çıkmıştın.
Öyle miydi?
Küfredip dedim ya böyle karakter mi olur şeklinde.
Aslında çok, evet, çok iyi
Aslında iyi. Çok iyi.
Hayır, iyi de yani kullanması zor.
karakter. Evet, kullanması çok zor. Oo, Phantom Lancer. Abi çok iyi ya.
Selam abi.
Phantom Lancer'a da bayılıyorum.
Yalnız
Çok güzel hero'lar denk gelmiş bu el. Lifestealer var takım.
Lifestealer Jungle ataydı iyi.
Bizim şampiyona gibi oldu takım ha. Baksana Wisp falan.
Aynen. Karşı takımda biraz Ricky, Templar, Clint.
Dazzle.
Neyse.
Dazzle mı var? <laughs> Dazzle da komik hero ya.
<laughs> Ya Templar ve Ricky olmaya da karşıda
Evet olsun.
Benim karşıma kim gelir sizce? Templar mı Windrunner mı?
Bence Templar çıkacak.
Wind de gelebilir abi.
İşte o yüzden.
Dur bakalım, çok heyecanlanır.
<clears throat> Bakalım. O Clinkz.
Aha, Clinkz yok artık. Dur, adamlar geliyor mu Emre?
O Clinkz Reis.
Heh. Windrunner bizim karşımızda.
Hey selam abi.
Dur şimdi biraz ilerlesin onlar. Heh.
Q mu atacaksın ne yapacaksın? Hı. Ya abi yapma o zaman ben kasamam.
Abi sakin ol. Sen zaten her türlü kasacaksın abi. İleride o kadar ileri.
Hayır benim baştan farm'a çok ihtiyacım var.
Yok abi şey. Emre'ye lastikleri bırak abi. Hepsini bırak.
Çünkü hard carry olduğu için acayip paraya ihtiyacı var.
İyi tamam.
Yani sen kasmasan da olur Kenan da.
Şurada bir Q atayım.
Senin Q her türlü 500 vuruyor da son level'da.
Çünkü senin Q zaten olayın yani şey değil.
Tamam beyler, sakin olun.
İyi, last hit. Vuruşsunlar şunları azıcık. Ne oluyor?
Oha, Dazzle canlarını yükseltti la creep'in.
Ve bir anda last hit gitti yani sırf o Dazzle yüzünden.
Senin nasıl bu kadar canın gitti ya?
Ne bileyim, Dazzle osurdu.
Şeyin canı bayağı az başlangıçta.
Phantom'ın.
Phantom.
Evet. Ben de bu canı az hero'larla ne işse
Hep onlar denk geliyor değil mi?
Tiny gayet güzel abi.
denk geliyor değil yani. Hep onlarla ilgileniyorum. Luna ve bu. Hele Luna'nın canı çok düşük.
Hadi hadi Allah City.
Oo. Aramızdan geçti biz.
Windrunner çok güzel attı yani. Çok kaliteli.
Courier o uçurmuşlar bile.
Oha, uçurmuşlar mı?
Ve başta Wisp uçurdu onu.
Vur Emre. Oha ya.
Aa, ölüyorum.
<laughs> Creepler yüzünden Emre ölecek.
Hayır, creepler yüzünden değil. Dazzle orada bir şey.
Of, Emre yalnız gidiyordu.
<gasps>
Klink.
Ah be, Dazzle'a yanlış yerden attım ama adam. Ne?
Luna öldür.
Ne?
Aa, Windrunner.
Aha. Vur vur vur.
Woohoo!
Uhu.
Emre biraz KS gibi oldu ama.
Abi bir şey yapamazdım ben orada yani. Ben base'e gideyim.
Bir dakika.
Aha Clinkz'e bakın. Clinkz minnacık oldu dedim.
Bunun hakikaten çok hoş.
Hı?
Alır mıyım ki?
Bir de ben AFK dursam bir dakika idare eder misiniz?
Şeyi kontrolü bize bırak.
Ha. Tamam.
Emre'ye bırak.
Şöyle bir dakika kalsın şöyle şurada karakter.
Tamam, bir dakika orada durabilirsin. Lo.
Selam beyler.
Alo.
Kısa bir şey oldu. Sorun yoktur herhalde.
Wow.
<coughs> Oraya da observer koyacağım ya. Heh.
Gel gel Dazzle'a gel. Dazzle'a.
Tamam abi, bak bak.
Q. Q. Kaçırdı. Oo.
Abi kaçırmadım, bekliyorum. Woohoo! Last hit.
Bir tane vur.
Vurdum vurdum.
Ya abi neyse hadi bakalım.
Abi vur dedin ama yani. Ben onu hesaplayarak önceden düşünmüştüm bir tane vur diyeceğini.
Hayırlı olsun.
Keşke ultim açık olaydı.
<laughs> Of, güzel vurdu. Kaliteli vurdu.
Kaliteli.
Dur bakayım.
Aa.
Tamam, ben de şu sağlık yapan ayakkabıyı şey yaptım. Bir mana bassana bana.
Dur 5 saniye. Uf, kaç level'sın? 4 5 tamam. Oha sen kas ya, ben zaten kasıyormuşum.
Hayır, ben base'e gittim ya bir ara, o kötü oldu.
Missing mid.
Sakin, bir şey olmaz.
Ölüyordu az önce.
Abi çok güzel hero'lar gelmesi çok iyi oldu yani bizim için.
Evet.
Şuradaki Observer da bitecek gibi.
Gibi.
Bitti yani.
Bak.
La bunlar ne yapıyor burada?
Bak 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 izle.
Dazzle abi. Anne.
Woohoo! İkisi birden George çekti. Gel.
Eğer adamlar kaçtığı zaman söyleyin, ultiyi gömeyim onlara.
Gel gel şuna gel. Ama.
Ölümsüz gerçi şu an. Ölümsüzlük bastı dedim.
Gel gel bu şekil.
Da yani şey vuruyor şu anda, ezik vuruyor. 225 ama Magic
Ama abi başta da yani.
Ha, her yere vuruyor yani.
abi Magic Resistance'ı da şey düşünürsek.
Düşünmüyoruz biz onları. Canan aynı mana.
Bekle 2 saniye. Ah!
Senin o mana çok iyi olacak ha.
Aynen aynen.
Oh mis.
Bu arada şey de söyleyeyim yani en kısa zamanda Hunger Games gelecek. Şu sorunları çözelim.
Ya evet, internet ilgili
Sorunlar. Büyük sorunlar.
1.5 yaptı hepsini. Önceden çok da çok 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 kötü değildi bu kadar yani.
Ha böyle olunca Jort'u çekti bildiğin. Ya oğlum Windrunner keşke gitse şuraya, boşa gidecek skill ya.
Windrunner gel buraya.
Boşa gitti. Allah'tan bakın mana basabiliyorum. Çok iyi geliyor.
2 dakikalık midi boş bırakıyorum.
Ya şimdi bende bir şey var. Mana almak için sen olduğun için onu yapmayacağım. Şey hani yüzük var ya bir tane.
Bir şey geliyor.
Dur gel gel gel. Ne yaptı la bu?
Bak bak.
Gel buraya. Ya
<laughs> Çifre çek.
Kaçıyor mu? Canı az mı? Değilmiş.
Yok yok yarısında.
hayır. Hayır.
Abi zaten <laughs> gel Emre sen biraz last hit yap. Level kas.
Yapmayacağım ben. Aa ulti. Güzel. Tamam. Oba.
Ne yapıyor bu Dazzle abi? Ne yapıyor? Amacın ne Dazzle? Dur ya ben daldıkça last hit alıyorum, üzülüyorum.
Aha.
Emre Aa.
Ya.
Dur la. Emre Sentry Ward da alayım değil mi? Şimdi Ricky Miki gelir. Almışken. Sentry alsam mı almasam mı?
Ah.
Bu arada beyler Dota'yı yani iyi bilen vardır bizi izleyenler arasında mutlaka. Bizden yani çoğunuz daha iyi oynuyorsunuzdur.
Bir kazma
Yani
Beyler ikiye
yaparız.
yorumlara böyle taktik varsa bildiğiniz böyle şunu şunu yapabilirsiniz diye bekleriz.
baksanıza.
Evet. Kabul ediyoruz yani kazmayız. Aa.
Ya.
Beyler Wisp'e bir baksanıza. Allah aşkına.
Wispe.
Ne?
Wisp.
Abi Windrunner.
Abandoned yaptı adam.
Rage quit mi?
Dur bakayım.
Vallahi Windrunner hiç kusura bakmasın. Ya dur şu branch'i alıp satayım.
Aa, Windrunner bizim buradaydı. Oha, bu adamı çok pis ezeceğiz.
Aha.
Ha, Clinkz. Ne yapıyor bu gerizekalı burada?
Ben dedim ama missing diye.
Ama niye geldi ki buraya şimdi? Ha.
Ben öldüm ama yani. Abi neyse. Siz öldü.
Öldür onu.
Görünmez olmuş.
Emre.
True Sight var abi.
Abi görünmez oluyor, ne yapayım?
Abi True Sight vardı.
Abi gör diye ulti attım.
True Sight verdi Emre yani şimdi bak videoda da çıktı orada yani.
Gör diye.
Abi ne yapayım, mana yok, bir şey yok, Allah Allah.
Neyse ben Allah'tan sentry falan aldım. Koyacağım yukarı. <laughs> 4-5 kişi 4 kişiye karşı da yenilmeyelim de şimdi.
Ya, o kadar da değil herhalde.
O kadar da ezik değiliz.
Yok ya, yenilmeyiz. Bizim late game carry'ler var.
Misal ben.
Mesela Emre. Mesela Lifestealer.
Bak bak bak. Fortifil ettim adamlara. Mana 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 Kenan abi mana.
Kendime mi bastım ben?
Evet, Kenan. Çok.
Abi ama sana basma, dibimde durdun çok yani. Kusura bakma.
Allah Allah.
Sentry de nereye koysam lan? Sentry'yi de yanına koyayım. Başka yer düşünemedim.
Git.
Dur Rune'un oraya da şey yapayım bir tane Observer.
Olur.
Şuraya hatta.
Şuraya koy Kenan.
Aha aynen. Oh süper.
Hem belki Secret Shop'tan gelenleri de görürsün. Hani Clinkz Minx gelirse onu da görürsünüz.
Aynen aynen.
<clears throat>
Gank gelirse.
Hı hı. Bu arada
Alalım mı şu salağı?
veya Clinkz yok bu arada.
Ha, ölümsüzlük bastı abi. Boş ver.
Ya.
Boş ver, gitme gitme değme.
Gideceğim ben.
Neyse.
Bittiği anda söyle.
Emre yanıma çekeyim seni. Çekeyim yalnız. Dur dur biraz.
Ana!
Hayır, gerek yok. Gerek yok.
Abi ne olsun. Ultiyi kullanmış olurum.
Ya abi öldüreceğim. Sakın. Kenan!
Abi çok önceden başladım ama yani. <laughs> Kusura bak.
Yapma dedim ama. Bir vuruş kalmıştı abi.
<laughs>
Mana bas bari de.
Basarım dur.
Abi ya sen resmen
<laughs> Kilo önledim.
yani.
Dur dur basacağım bana. Neyse sorun yok yani, sakin.
Ölmüşüm ben. <laughs> Şeye bak. Size bakıyordum. Dazzle'ın canı azsa ulti atacağım diye.
Ya
Azdı, niye atmadın?
aynen.
Clinkz yemiş beni orada. <laughs> Öldüğüm için atamadım.
Aha bak Dazzle şurada ata. Gel gel Dazzle'ı sıkıştıralım Emre.
Nerede ki?
Geliyorum.
Adam.
Geliyorum. Nukeleyeceğim onu. Dedim kaçtı.
Aa, tam yapacak bir şey yok. Sıkıştırsaydık çok iyi eğlenceli olurdu orada. Ben de Deny atmaya çalışayım bari biraz.
Aa,
<laughs> Hayır. Çok kazmayım abi Deny atmada.
kolay öldürmelerini mi sağlıyorsun?
<laughs> Evet öyle olur. Gel gel kuleyi yıkıyoruz.
Tamam, geliyorum ben. Al sana kule, al sana kule. Al sana kule.
Aha, Clinkz dibimde.
Dazzle'a. Oha!
Tamam gel alalım.
Abi Dazzle ne yaptı görmedin mi bana? Bir bak yani.
Ya Dazzle.
Q at.
Tamam sakin. Ya Allah senin.
<laughs>
Ata yukarı yardım gelsene biraz.
Geliriz.
Ölüyorum çok.
Oha Kenan.
Ata senin var ya ben.
Olur öyle. Üzülme.
Of kurtuldum.
<laughs>
Yine ata orada yaptın ya onu şimdi.
Ultini çok güzel harcadın yani.
Ne? Aa, bunların alayı çıkacak şimdi. Kenan gel alalım onu.
Aynen aynen.
Ama kaçtılar.
Abi ya hepsi <laughs> ne yapalım? Çıkarsa çıkarlar yani.
Hepsi rage quit mi atıyor?
Hadi gelin ortayı pushluyoruz.
Orta tamam.
Abi ben niye bu kadar yavaşım?
Sen kaç ata hız Zeus'un?
555.
Oha. Ben de 555 mi?
355.
Ha pardon.
<laughs> 500 dedin.
<laughs>
Ben de nasıl ya falan durumu.
355. Ben de Phantom Lancer'ın böyle kemerimsi şeyi var.
Eyvah.
Vereyim mi sana?
Yok.
Common ama yani. Çok bir şey bekleme.
<laughs> Adam da haklı yani.
Oo.
Ya kısa süren bir oyun olmuş oldu ama Dota videosu için bizim açımızdan çok iyi oldu.
Evet çünkü upload'dan korkuyorduk.
<laughs> Upload zamanı. Aha.
Aha Clinkz.
Dur dur Clinkz. Alacağız Clinkz.
Görsem onu bir.
Oha Dazzle Allah.
Kenan bir Kenan'a etki etti ama.
Aynen aynen. Hayır. Ha ban.
Bak ya bak, bot içiyordum ben.
Abimiz. Gel canım benim gel. Ana ölüyorum lan.
Oha ya, ölümsüzlük vermiş. Olsun, canını azal. Yalnız ölümsüz mü ölümsüz ama ölecek. Ha, ölümsüz mü ölümsüz ama ölecek dedik.
Keeper mı?
Eh biraz öyle oluyor. Ya.
Bir de Zeus mu?
Peşinden gittik o kadar.
Çok güzel gülmedi mi Zeus?
Tı tı.
Al işte ya.
Ne oldu?
Çıkacaklar.
Abi yani yapabilecek bir şey yok.
Çıksınlar ne yapalım?
Dur.
Huhu. Bak bak bak, izle şimdi.
Aha ben aldım ha.
Tamam abi. Şuraya da bir tane atayım şöyle. Çok zevkli oğlum şunu atmak. Hayır. Hayır.
Diyor çıkıyor karşısı komple.
O zaman GG yani. Bizim takımın geri kalanı ne yapıyor? Dur bir alta gidip bakmak istiyorum.
<laughs>
Abi onda adamlar ne yapmış ki orada yani? Oo. Şimdi LeHamam'la Dota videosunun bir bitişine geldik.
Bitişine geldik.
Yani daha önce de bir Dota videosu yayınlamıştık ama o direkt canlı yayından upload edilmişti. Yani bu biraz daha farklı görüntü, hem görüntü kalitesi olarak. Yani ilk videosu diyebiliriz aslında Dota'nın, değil mi?
Gibi. Yani video olarak ilk videosu.
İlk video olarak ilk videosu. LeHamam'la Dota'da ilk videoda daha beraberdik. Daha sonraki
Ama daha kazanmadık. Dur görsünler Victory'yi de.
<laughs> yani bit o.
Heh.
Aa, ya şimdi niye çıktılar ki?
Aynen, Windrunner yüzünden hepsi çıktı abi. Neyse.
Hayır, hayır, item de gelmeyecek.
Aynen. O zaman LeHamam'la bir sonraki bölümde görüşmek üzere.